Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ee, bugün şimdi Ford'un depoyu fullleyeceğiz. Ee, yine iş güç derken kalan kırk üç oldu. Ee, yine birkaç yere daha uğrayacağım. Ondan sonra, e, depoyu fulllemek için arkadaşlar Shell'e gideceğim. V-Power alacağım tekrardan. Dediğim gibi her zaman onu kullanıyorum. Shell V-Power'ı. E, kaç litre alacak? Kaç paraya dolacak? Bugün, e, günlerden sekiz Aralık iki bin yirmi bir. E, mazot on nokta sıfır iki kuruş İstanbul'da. Arkadaşlar. Merak ediyorum, bayağıdır depoyu fulllemedim ben kendim. Ee, hep beraber göreceğiz. Çok merak ediyorum. Herkes soru soruyor bu arada. Cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar aynı zamanda. Kilometre doksan altı bin yüz altmış kilometreye gelmişiz. Ee, yani yavaş yavaş herhalde bir yazın yüz bin olur. <clears throat> Bu araba ticaret, yani iş olarak kullanılmıyor bu arada arkadaşlar. Keyif, keyfi kullanılıyor. Sadece iş yerine gidip geliniyor. Ve gezmeleri arkadaşlar, o kadar. Zaten bu arabayla iş yapmış olsaydık veya hani iş yapmış dediğim her gün yol yapan ticari arabalar gibi kullanmış olsaydık şu an zaten, e, bir önceki dört yılda yüz elli beş bin yapmıştı. iki bin sekiz G L X iki bin on üçte satıldı. iki bin on üç on iki Aralık'ta bu alındı. Eskisi dediğim gibi dört beş yılda, e, haftada iki depo bitiyordu onunla. Ama bu biraz nazlı. Bunun bakımları kibarca yapılır. Kibarca kullanılır. Hadi bakalım, görüşürüz benzincide veya kalan yakıt daha da indiğinde. Arkadaşlar ileride bir kaza var. Avcılar istikameti. Ee, yol bayağıdır, yani on beş dakikadır falan trafik var. yirmi dakikadır. Bakın görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Yol akıyor ama şu an bayağı bir kilot oldu. Ta Cevizli Bağ kadar trafik olmuştur. Yakından görürüz ne var diye orada tam olarak. Arkadaşlar orada sanki yol şimdi açılıyor gibi. Ee, bakacağız. Ee, inşallah kötü bir şey yoktur. Bilmiyorum, acaba asfalt mı yeniliyorlar diyeceğim.
Arkadaşlar çok garip, anlamadım. Ama daha demin on beş dakika önce bayağı bir e, görevli geldi, ambulans görevlisi, herhalde ondan ilgilendi. Devam. Bu arada kalan yakıt yirmi sekiz arkadaşlar. Devam. Gaza yüklenmiyorum. Hiçbir zararı yok. Yani gaza yüklenmiyorum. Oldu bitti. Düşük devirde pompada düşük çalışıyor bu abi. Arkadaşlar e, kalan yirmi kırmızıya dönüştü. Evet, bakalım e, şu an kaç alacağız, kaç litre alacağız yakıt, onu merak ediyorum ben. Tahmininiz varsa şimdiden videoyu durdurun ve arkadaşlar tahminde bulunun. Arkadaşlar şimdi benzin mazot alma zamanı. Hadi bakalım. Geldik. Resmini alayım ben size. Bakalım kaç lira alacak. Merak ediyorum. Bayağı az kaldı. Ben bunu ilk defa yaptım. Bakacağız. Bakalım kaç lira alacak. Kaç para oldu?
Şu an on nokta sıfır iki. Dün gece zam geldi. Bugün tekrar geliyor.
Evet. Vallahi ama.
İki gün nedense otuz bir kuruş geliyor. <laughs>
Arkadaşlar alıyoruz yakıtı.
Tahminim beş yüz elli üstü. Olur. Bayağı dipteydi. İlk defa denedim de.
beş yüz elliyi geçmez. beş yüz, beş yüz on, beş yüz üç zorlamaz ya fazla.
Emin misin?
Bakalım.
<laughs> Tamam. Göreceğiz. Bakalım.
beş yüz elli olmaz.
Olmaz mı? Şey gibi. Saniye say-, sayacı gibi çıkıyor. Ha bak geçiyor. <laughs> Ha attı.
beş yüz elli olmaz dedim sana.
<laughs> Sen bildin.
<laughs>
beş yüz elli ha. elli üç lira aldı ha.
Güzel para kanka. Güzel para.
Vallahi.
Düzeleceğiz inşallah ya. Şu, şu olaylar bir bitsin.
İnşallah bakalım. Kolay gelsin. Hadi görüşürüz. He fiş mi? Tamam.
Hadi eyvallah.
YouTube'a Connectçi Ömer yaz, ben çıkıyorum.
Connect. Yazdı.
Connectçi Ömer.
Kon.
Connectçi.
Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Evet arkadaşlar aldık. beş yüz otuz lira tuttu. elli üç nokta yedi litre. Ee, daha fazla ben riske atamadım. Ee, zaten depo zaten altmış lira arkadaşlar. Ee, demek ki hani maksimum bu kadar gidebilir anlamında. Hani daha fazla gerçekten zorlamaya gerek yok. Çünkü araba kendini koruma altına aldığı için yani belli bir litrenin altına inmiyor. İnmediği gibi de bizi uyarıyor arkadaşlar. O yüzden ee, sağ olsun Shell'deki arkadaşımız da e, iyi bir kardeşimiz, yardımcı oldu. Ona da dedim bakalım Connectçi Ömer diye bakar. Buradan ona da selam söylüyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler.